Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türk Traktörü inceleyeceğiz. Türk Traktör enflasyon muhasebesi yaparak bilançosunu açıkladı. 22 Şubat'ta bilançosu açıklandı. Ve baktığımız zaman yıllık net kar değişimi %116 olarak müthiş bir rakam görüyoruz. Enflasyon muhasebesinde 2022'deki değerin 2023'e aslında getirilmesi durumunu yaşıyoruz. Yani bir çarpanla çarpılıp 2023 yılında getirilmesi durumunu görüyoruz. Buna rağmen satışların %41 oranında arttığını görüyoruz. Brüt kârda %142'lik bir artış görüyoruz. Esas faaliyet karında %211 görüyoruz. Net dönem karında ise %117'lik bir artış görüyoruz. Ve net parasal pozisyon kazançları dediğimizde aslında enflasyon muhasebesiyle ortaya çıkan bir durum ve pozitif etkilendiğini görüyoruz. Dönen varlıkların %52 oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Öz kaynakların %98 oranında arttığını görüyoruz. Enflasyonun üzerinde bir öz kaynak artışı var. Net dönem karı da enflasyonun üzerinde gerçekleşiyor. Finansal borçlar %88 oranında artmış. Net borç ise eksi de olmaya devam ediyor. Kaynak dağılımına baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülüklerin %48, uzun vadeli yükümlülükleri %4 görüyoruz. %47'lik kısımda öz kaynaklardan oluşuyor. Çarpanlara rakip analizinde değineceğiz. Son bilançodan sonra fiyat kazanç oranının 9.09'a geldiğini görüyoruz. Net borç bölü FAVÖK'ün eksi olması güzel. Fiili dolaşım oranı 24.94. Bu oran da güzel. Biz net borç bölü FAVÖK'te 3'e kadar kabul edilebilir görüyoruz. Şirket bilgilerine gelecek olursak ortaklık yapısını bu şekilde görebiliyoruz. İştiraklerine baktığımız zaman da tarımsal üründe verimliliği arttırmak üzerine bir adet iştirakinin olduğunu görüyoruz. Karnesine geldiğimiz zaman karlılıkta 6 parametrenin 3'ünü sağladığını, büyüme ve borçlukta ise 6 parametreden 6'sını sağladığını görüyoruz. Karşılaştırma yapacak olursak Ford'la karşılaştıralım otomobil sektöründen. 12 parametre üzerinden değerlendiriliyor. 11 parametrede Türk Traktör daha uygun. 1 parametrede ise Ford Oto daha uygun çıkmış. Tofaş'la karşılaştıralım. 7 parametrede Türk Traktörü uygunken 5 parametrede de Tofaş'ın uygun olduğunu görüyoruz. Bir de Doğas ile karşılaştıralım. Doğas ile kıyasladığımızda 3 parametrede Türk Traktör, 9 parametrede Doğas'ı görüyoruz. Başka aklıma gelen Karsan ile karşılaştıralım.
Burada ise 10 parametreden Türk Traktör, 2 parametreden Karsan avantajlı durumda görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman günlükte Ziraat Yatırım'ın alıcı pozisyonunda, Citibank'ın satıcı pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Aylıkta Citibank satarken Garanti Yatırım'ın aldığını görüyoruz. 6 aylıkta yine Citibank satarken İş Yatırım'ın topladığını görüyoruz. Asıl önemli olan yer burası. Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak ayında yabancının çıkışı devam ediyor. Şubat ayı verilerini bekleyeceğiz. Yabancının şirkette pozisyon alması bize güven verir. Şu an yabancının çıkışta olması olumsuz bir durum. Fon pozisyonlarına baktığımız zaman birçok fonda Türk Traktör'ün yer edindiğini görüyoruz. Ancak tek tek içine girip bakamayacağız. Buradan videoyu yavaşlatıp merak ettiğiniz fonların içeriğini inceleyebilirsiniz. Rakip analizine geldiğimizde ağırlıklı ortalamada fiyat kazanç oranını 9.31 görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerini 5.43, firma değeri bölü FAVÖK ise 8.33 görüyoruz. Türk Traktör'e geldiğimiz zaman fiyat kazanç oranında 9.09 görüyoruz. Ağırlıklı ortalamaya göre ucuz kalmış. Piyasa değeri bölü defter değerine göre 5.51 görüyoruz ve ağırlıklı ortalamadan biraz pahalı olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK ise 5.95 görüyoruz. Ağırlıklı ortalamaya göre yine uygun olduğunu görüyoruz. Firmanın ürettiği FAVÖK'ün yaklaşık 6 katından da firma değeri olduğunu görüyoruz. Bilançosuna baktığımız zaman nakit ve nakit benzerlerinde %72'lik bir artış var. Burayı 12 aylık yapalım. %69'luk bir artış var. Stoklarında büyüme görüyoruz. %37'lik bir büyüme var. Toplam dönem varlıklarda ise %29'luk bir artış görüyoruz. Duran varlıklarına baktığımız zaman toplam duran varlıklarda %14'lük bir artış görüyoruz. Bir yıl öncesine kıyasla. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman finansal borçlarda %9'luk bir azalma görüyoruz. Bu olumlu karşılıyoruz. Ticari borçlarda %8'lik bir artış görüyoruz. Bunu olumsuz karşılıyoruz. Aslında faiz oranlarının yükseldiği dönemlerde firmaların öz kaynaklarından yatırım yaparak faiz yükünden kurtulmalarını isteriz. Dolayısıyla borcunu azaltıyorsa olumlu görürüz. Borcunu azaltmıyorsa olumsuz görürüz. Toplam kısa vadeli yükümlülüklerin %4 oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda toplam uzun vadeli yükümlülüklerde %16 oranında bir düşüş görüyoruz. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman toplam öz kaynaklarda %67'lik bir artış görüyoruz. Gelir tablosuna geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki Türk Traktör ihracat yapan bir firmamız. Yıllıklandırılmış olarak bakalım. 2022 12. dönemde aslında 34 milyarlık bir satış maliyeti varken şu an 42 milyara çıkmış. Yani %23 oranında artış göstermiş. Ancak toplam satışlara baktığımız zaman satış gelirleri %41 oranında artış göstermiş. Bunun yurt dışına %95 oranında artış olarak yansıdığını, yurt içi satışlara ise %203 olarak olumlu yönde yansıdığını görüyoruz. Aslında maliyetlerin artışı ile satış gelirlerinin artışını oranlarsak pozitif anlamda bir görüntü çıkıyor.
Yatırım faaliyetlerinden gelirlere bakarsak %54'lük bir azalış görüyoruz. Esas faaliyet dışı finansal gelirlerde ise %126'lık bir artış var. Esas faaliyet dışı finansal giderlerde ise %25'lik bir artış görüyoruz. Burada yine enflasyon muhasebesinden ortaya çıkan kazanç ve kayıpları görüyoruz. Ertelenmiş vergi gelirine baktığımız zaman %97 oranında azaldığını görüyoruz. Rasyo analiz tablosuna geldiğimiz zaman cari oranın 1.59 olduğunu görüyoruz ve bunu olumlu karşılıyoruz. Cari oran şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirebilme gücünü gösterir. Şirketin kısa vadeli yükümlülüklerinin 1,5 katı kadar ödeme gücü olduğunu buradan görüyoruz. Likidite oranının birinin üzerinde olmasını olumlu karşılıyoruz. Nakit oranında ise şirketin alacaklarını alamaması durumunda elinde bulunan nakiti ifade ediyor. Kaldıraç oranlarında finansal borç oranının %50'nin aşağısını biz olumlu karşılıyoruz ve %17 olduğunu görüyoruz. Kaldıraç oranında ise %70'in altını olumlu karşılıyoruz. %52 olmasını pozitif görüyoruz. Brüt kar marjının %26 olduğunu, net kar marjının %15 olduğunu ve öz kaynak karlılığının ise %75 olduğunu görüyoruz. Son bilançosuna göre arkadaşlar Türk Traktör'ün iyi yönde ilerlediğini görüyoruz. Ancak bu hisse fiyatına yansır mı, yansımaz mı, ne kadar sürer bunu bilemeyiz. Biz yatırımcı psikolojisiyle hareket ediyoruz. İyi yönde bir şeyler varsa mutlaka er ya da geç bunun fiyatlanacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bilançosu açıklanan Türk Traktörü incelemesini gerçekleştirdik. Bugünlük bizden bu kadar. Bu şekilde bilançolar geldikçe paylaşımlarımız devam edecek. Sizler abone oldukça bizler motive oluyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.